Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir bahçe turu yapacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Bakın ilk olarak burada domateslerimiz var. Çok güzel. Bakın şurada da var. Çok güzel domatesler var arkadaşlar. Şöyle. Ondan sonra buraya geçiyorum. Ondan sonra arkadaşlar burada çok güzel böyle gördüğünüz gibi biberlerimiz var. Burada da var. Ondan sonra arkadaşlar burada çok güzel şeylerimiz var. İşte burada bakın arkadaşlar, şimdi size çok güzel bir şey göstereceğim. Bakın bu yaprağı görüyorsunuz değil mi? Bakın şimdi açıyorum. Ta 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 tam. Ay. Bakın kabak var arkadaşlar burada da. Ve burası çok güzel bir yer arkadaşlar böyle. Ben çok sevdim. Ondan sonra burada böyle çiçeklerimiz var. Burada da çiçeklerimiz var. Şurada eriklerimiz var. Ondan sonra burada da eriklerimiz var arkadaşlar. Çok güzel. Burada da böyle çiçekler var. Arkadaşlar az önce kelebek uçtu ama gitti. Arkadaşlar burada böyle elma ağacı falan var. Şu mesela elma ağacı. Ondan sonra arkadaşlar burada bir koyunumuz var. Çok tatlı. Hatta şimdi ayaklandı. İşte arkadaşlar bu kadar. Hoşçakalın. Abone olmayı, like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bak burada mı?
Ayaklarının altını sürelim oraya. Bak sildim oraları.
Nereye?